Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni bir uygulama e, tanıtacağım. E, bugünkü uygulamamızın ismi e, ses değiştirici. E, bu ses değiştirici olan uygulama e, sanırım bir Türk firması tarafından yazılmış. Ben de indirdim fakat henüz denemeye fırsatım olmadı. Sizlerle birlikte deneyeceğiz. Hem e, ses nasıl değiştiriyor, hem eksileri hem artılarını tartıp göreceğiz. Bakalım. E, Sanırım bir Türk firması üretmiş. E, bir milyon üzeri indirilmesi var. E, Bilkent Ankara diyor çünkü. E, hemen girelim uygulamamıza. Açalım. Evet. Şimdi e, sanırım bir şeyler söylememiz gerekiyor. Ne söyleyelim? Uygulama tanıtıyorum. Bakalım. Evet, sesini açalım. Şöyle yapalım hatta. Bir saniye. Sanırım sesimiz gitmedi. Yes. Uygulama tanıtıyorum. Evet, ses çok az geliyor. Ses geliyor mu bilmiyorum ama sesi sanırım algılama kısmı biraz yavaş. Biraz e, yavaş derken sesi tam olarak algılamıyor sanırım. Şurada bir tane de e, satın alma kısmı var. Bu satın alma kısmında reklamları kaldırıyor. Evet, e, reklamları ne kadara kaldırıyor? Sanırım üç T L gibi bir fiyatı olması gerekiyor bunun. Bakalım hemen kaç liraymış. Gerçi tekrardan deneyelim. Bakalım sesimiz bu sefer nasıl çıkacak. Uygulama tanıtıyorum.
Uygulama tanıtıyorum.
Evet, sesimiz çıktı. Şimdi bir de şey yapalım.
Uygulama tanıtıyorum.
Evet, ekolu.
Uygulama tanıtıyorum. Tanıtıyorum. Tanıtıyorum.
<laughs> Bu gayet zevkliymiş.
Uygulama tanıtıyorum.
<laughs> Bunda sesinizi he- helyum ses, helyum sesi var.
Uygulama tanıtıyorum.
<laughs> Bu, bu bildiğiniz şeye çevirdi. U F O sesine çevirdi. Burada
Uygulama tanıtıyorum.
robot sesi. Uygulamanın bir güzel tarafı aslında tüm sesleri kullanabiliyor olmanız. E, çünkü normalde e, şey içi, e, uygulama içi satın alımlarda e, bu normalde seslerin hepsi verilmiyor. Yani e, ücretle alınıyor. Fakat e, geliştiricisi olan kişi bunu e, tüm sesleri kullanıp sadece reklamların silinmesi için bir sekme eklemiş ki bu da uygulamayı bir adım öne çıkarıyor. Zaten bu haftaki uygulamalar arasında en öne çıkan e, uygulamalardan bir tanesi bu.
Diğer uygulamalara oranla bu AutoRap'e ya da diğer ses değiştirici uygulamalara oranla bunun kullanımı daha kolay diyebiliriz. Şimdi AutoRap adlı uygulamayı biliyorsanız sanırım. Bu AutoRap adlı uygulamaya girdiğiniz zaman birçok şekilde sizden e, login olmanızı istiyor. Fakat siz login olmadığı sürece bu uygulamayı kullanamıyorsunuz. Şimdi bu, bu gayet hoş olmuş. Direkt sade bir arayüzü var. Geliştiricisi de Türk olduğu için hem destekliyoruz. Desteklemeye de devam edeceğiz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer uygulamalarda görüşmek üzere.